Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve senedina ve mevlana ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Bütün işlerimizi Allah'a havale eyledik. Varımız yoğumuz O'nun. Cenab-ı Hak umduklarımıza nail etsin, korktuklarımızdan emin etsin. Bize faydalı olacak ilim versin. Allahümme zekkirna ma nesina ve allimna ma cehilna. Allah'ım unuttuğumuzu bize hatırlat. Cahil olduğumuzu da bize öğret diyerek dersimize başlıyoruz. El mes'u alel huffeyni vel cebira. İki mest üzerine ve sargı üzerine meshetmenin hükümleri. Soru: Hel li gaslir ricleyni fil vudu'i bedelun? Abdestte ayakları yıkamaya bedel bir şey var mıdır? El cevap: naam, evet vardır. Sebetel meshu alel huffeyni bedelel gaslir ricleyni bil ahadithil kesireti sahiheti thabite. Tabii ki diyor vardır. Sahih, sabit, kuvvetli, sapasağlam hadislerin öncülüğünde onların bize verdiği haberlere binaen abdestte ayakları yıkamaya bedel, ayak üze ayak ayağa giyilen, giyilen mes üzerine meshetmek dinde vardır, caizdir. Hatta Efendimiz bir hadis-i şerifte buyurdular ki: "Bihâzâ emerani Rabbi." Bunu bana Rabbim emretti buyurdu. Bak, bunu bana Rabbim emretti. Meshedin. Mest giymek. Giyiyoruz ya kışın özellikle soğuklarda ayaklarımıza mest. Şimdi İbnül Munzir naklediyor, diyor ki Ruvina anil Hasan, Hasan-ı Basri'den naklolunmuş ki ennehu kâle, o şöyle buyurdu. Haddeseni seb'ûne min ashabin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem enne Rasûlallâhi mesaha alel huffeyn. Sahabeden yetmiş kişiden duydum diyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mestleri üzerine meshettiğini. Sahabeden yetmiş kişiden duydum. Buna rağmen ne yazık ki anlamak istemeyen kadar anlayışsız yoktur der ya Mevlana Mesnevisinde. Anlamak istemezse bir adam ondan daha anlayışsızı yoktur. Adam güneşi inkar etmek için gözünü kapatmış. Yok işte demiş, görmüyor. Şu an Şia, İran Şiası mesler üzerine mesi inkar ediyor. Çıplak ayağına mesediyor. Maksat bu ümmet-i Muhammed'in çoğunluğuna muhalefet etmek olsun da ne olursa olsun.
İmam-ı Şafii rahimehullah çok acayip. Bu kadar hakkında tevatürle kepkesin yüzlerce binlerce efendim söyleyeyim Müslümanın alimin ittifakıyla sabit olan, var olan dindeki bir kolaylığı reddetmek, mesler üzerine meshetmek diyor, reddetmek Allah korusun kişiyi din dairesinin dışına çıkarır. Yani ne yapar? Allah korusun kafir yapar. İmam Şafii öyle buyuruyor. Şimdi hocam bu mesler üzerine meshetmenin yani imanın erkanı ile alakası yok. Ne Allah'a iman, ne meleklere iman, ne kitaplara iman, ne öldükten sonra diriliş iman, ne kadere iman, değil mi? Ne efendim peygamberlerin varlığına iman. Şimdi bunu inkar edince adam niye acaba İslam dairesinin dışına çıksın? Burada ince bir nüans var. Gözden kaçan bir nokta var, o da şu. Bu bilgi bize sahabeden yetmiş kişiden ulaşmış. Ondan yedi yüzler, ondan yedi binler, ondan yetmiş binler, ondan yedi yüz binler, ondan on binler, yüz binler bize bildirmiş. Böyle bir haberi inkar etmek demek, sahabeyi, tabiini, etbe-i tabiini aradan çıkartmak demek. O zaman dinde hiçbir habere güvenilmez. Anlatabildim mi? Onun için eğer bir haber sapasağlam bize geldiyse bunu reddetmemek lazım. Ya şimdi bir arkadaşınız rüya görüyor da sabah oluyor. Ya bir rüya gördüm diyor. E ne gördün diyor. Bak arkadaşın gördüğü rüyayı gözünde görmüş gibi dikkatle dinleyip kabul ediyorsun. Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylüyor. Onun yetmiş sahabesi bunu söylüyor. yedi yüzler, yedi binler alimler, yalan söylememe konusunda tir tir titreyen o salihler diyorlar ki bu böyledir. İnsan inanmıyorsa o zaman demek ki bir garazı var demektir. Peki efendim. Hel li cevazi hâzel meshi şartun. Peki mes üzerine mes giyeceğiz ama bunun ayaklarımıza mes giyeceğiz ama bunun şartı var mı? Naam var. Yüştaratu li cevazi en yelbese ala taharet. Abdestli giyecek diyor adam. Abdestli. Hocam ben abdestli giydim mestimi. Sonra ayağıma bir diken mi ne battı, bir şeyler hissettim. Mestimi çıkarsam abdest bozulur mu? El cevap bozulmaz. Niye? Mest devreye ne zaman giriyor? Elektrikler kesilince nasıl jeneratör devreye giriyor? Sen mest ayağa abdesti giydin. Ne zaman abdestin bozulursa, elektrikler kesilirse o zaman mest devreye giriyor. Yani o daha o an çorap hükmünde, daha mest olmadı. Yani ayağa mest giyilince mest müddeti başlamaz. Ayağı giydikten sonra değil, ayağı giyip de abdestin bozulduğu an. Mesela sabah namazına sen altıda, ben söyleyeyim, yok beş buçukta Giydin mestini beş buçukta. Abdestin sekizde bozuldu. O mest sekizde başlıyor. yirmi dört saat mestin müddeti var ya mukimi. O abdestin bozulduğu sekiz dedi ki oradan itibaren başlıyor. Bakın bunlar çok önemli bilgiler. Bir hoca efendi e, köydeyken sabah namazına tabi almış abdesti, giymiş mesti, gitmiş namazı kıldırmış. O gün öyle geçmiş. Tabi köy soğuk. Şimdiki gibi sıcak su kalorifer yok. Ayaklar üşümüş, çıkartmamış mesti. Sabahta bir bakmış o efendim güneşin doğmasına kırk dakika var. Alelacele bir abdest almış, unutmuş mescide vaktinin dolduğunu. Koşmuş gitmiş namaz kıldırmış. Namazdan sonra millet dağılmış, aklına gelmiş. Bak dikkat edin şimdi. Eğer bu hoca efendinin bu bilgi olursa telaşa gerek yok. Çünkü niye? Mestin müddeti o sabah namaza başlamadı ki. Ne zaman abdesti bozuldu o zaman başladı. Dolayısıyla namaz oldu. Anlatabildim mi meseleyi? Yani küçük bir bilgi hayatı nasıl kolaylaştırıyor? Küçük bir bilgi. Öyle değil mi? Mesela arabaya bindi. Adam el frenini çekmiş. Kontağı çevirdi. Gaza bası araba gitmiyor. Niye? Orada küçük bir bilgi eksik. El frenini indirmesi lazım. Hakkı dinde de böyle. Adam böyle. Eğer dinde fıkıh sahibi olursa, ilmi hal bilgisi bilirse din yaşamak çok kolay. Ama yaşamak isteyene kolay. Namaz kılmayan adama namaz o kadar zor ki. Namaz kılan adama da namazı kaçırmak o kadar ağır gelir ki. Ağır gelir ki. Onun için Allah bize yaşama sevgisi versin. Atalar der ki yapa yapa usta, yata yata hasta olurmuş. İşte biz de dini yaşaya yaşaya ustalaşacağız. Düşünün mesela bir adam çocuğunun usta olmasını istiyorsa küçük yaşta sanayiye gönderiyor. Bir meslek edinsin. Peki insan bir şeyde ustalaşmak istiyorsa küçük ve genç yaşta o işe başlıyor. Din de dindarlık da öyle. Bir kimse küçükken, gençken namaza başlamamışsa ilerleyen yaşlarda bir o kadar zor, bir o kadar da yapması müşkil oluyor. İnanın, bakın ve siz de beni tasvip edin. Şimdi kırk, elli, altmış yaşında namaza başlayan bir abimiz de amcamız da onun namazdaki duruşu ile yani on on beş yaşında namaza başlayıp öyle devam eden namazda duruşundan bile ayırt edilir. Niye? Oturup kalkmasından belli. Çünkü niye? Artık ustalaşmış adam. Usta. Allah bizi namazda usta eylesin. Zekatta usta eylesin. Oruçta usta eylesin. Allah hepimizin kalitesini artırsın. Kalite sıkıntımız var. Peki efendim. Peki bir bilgi daha vereyim. İşinize yarayacak. Hocam akşam oldu, mesti çıkaracağım ayağımdan. Abdestim var ama. Abdestim var. Ya uyku da ağır bastı. Şimdi mesti çıkarsam abdest bozulacak.
Çıkarmasam ayağım yanıyor sıcak. Abdest bozuna gidip abdest almaya da eriniyorum. E ne yapacağım? Görüyor musun? Bak ne kadar kolaylaştırdı. Ona da bir çare var. Eğer abdestliyken meslini çıkardıysan, abdestliyken şart bu, altını çiziyorum. Mesli çıkarınca gidip sadece ayaklarını yıkaman senin için abdestli olmana yeterlidir. Çünkü niye? Diğer azalarını zaten yıkamıştın. Mesli çıkarınca ayağın abdesti bozuldu. Götürdün ayağını da yıkadın. Baştan abdest almana gerek yok. Vur kafayı yat. Oldu mu? Hiç duydun muydu bu yaşa kadar? Belki de duymadıydı. Belki de duyduydu. İşte bunları duymama sebebimiz ilim meclislerinde az bulunmamız. Onun için efendilerim, dün İhya'da bir bilgi okuduk İhya Ulumuddin'de. İmam-ı Gazali Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ediyor. Bir hadis-i şerif naklediyor. Meclis-u alimin, bir alimin meclisinde bulunmak bin rekat nafile namaz kılmaktan daha hayırlıdır. Bin cenazenin tedfininde bulunmaktan, cenaze namazı kılmaktan daha hayırlıdır. Bin hastayı ziyaret etmekten daha hayırlıdır. Daha ne olsun? Dünyada adam iki kuruş indirim yapıyor, kuyrukta millet. Allah Teala bu kadar indirim yapıyor, bu kadar kolaylık yapıyor. Biraz gayret lazım, gayret. Evet efendim. Peki. Mukim olan kimseye, mukim ne demek? Misafir olmayana. Ayağına giydiği mestin müddetine kadar bir, bir gece bir gündüz yirmi dört saat. yirmi dört saat o mesle meshedebilir, kullanabilir. Yolcuya ne kadar? üç gün. yetmiş iki saat. Yola çıktın. Buradan gittin İstanbul'a. İstanbul'da üç gün boyunca o mesli çıkartmasan Allah kabul ediyor seni.
Ey ya Rabbi.
Hocam ben öyle bir yere gittim ki kutuplara. Buz gibi soğuk. Efendim söyleyeyim. Yani çıkarsam inanın hasta olma ihtimali çok yüksek. Alimler diyor ki ölene kadar orada kalsın, ölene kadar da meslini çıkar. Bundan daha kolay din bulursanız bize de söyleyin de haberimiz olsun. Ama din şudur, hayatınıza anlam katacak. Din hayat tarzı demek. Sizi cennete kazandıracak. Yok başka. İnne, inne dine indellahil İslam. Allah katındaki yegane din nedir? İslam'dır. Peki biraz daha okuyalım. Hel yecuzu mes'ul huffeyn limen uftirida aleyhil gusul. Adam meslini giymiş. Bir uyuyayım demiş, gayrul uykusu yapayım demiş. Uyurken rüyada ihtilam olmuş. Uyandı adam ne yapacak? Ya hocam mesli giydik daha guslanmaya gerek yok. Üzerine mesle o kadar da olmaz değil mi?
Mesli çıkaracak bu sefer. Eğer gusül gerekiyorsa mes üzerine mest olmaz. Bak sargıyı demiyorum, sargı ayrı. Adamın kolu kırıldı, sarıldı, ihtilam oldu, sargıyı çıkaracak demiyorum. Onun üzerine meshetse olur guslü. Ayağına giydiği mesten bahsediyorum. Adam bir kaza geçirdi, kafayı yardı. Kafa kırıldı, sardılar. Sarmaladılar. Oldu insanlık hali, ihtilam oldu, gusüllük oldu. Adam şimdi canım şu kafadaki sargıyı sarayım olmaz. Dinde beş şeyin korunması emrediliyor. Din, can, mal, nesil, başka ne? Bakın din, ne dedik? Can, mal, sonra nesil, ben söyleyeyim. Bir şey daha vardı, o da unuttum. Nesil dedik, onu nikahla koruyor Allah. Akıl. Akıl. Allah-u Teala dinin, aklın, sağlığın, yani canın, bak aklı özel almış orada, aklı. Niye? Allah-u Teala aklı korumak için içkiyi haram kıldı. Aklı korumak için. Dini korumak için imanı emretti. Cihadı emretti. Din korunsun diye. İnsanlar cehenneme gitmesin diye. Sonra ne dedik? Can dedik. Mal. Malı korumak için Cenab-ı Hak kısası getirdi. Kısası. Dedi ki cana can, dişe diş, kimsenin canına dokunmayacaksın. Osmanlı altı yüz yıllık arşivini kurcaladığımızda acayip bilgiler var. Geçen bir profesör geldi. Bir seminer verdi de çok hoşunuza gidecek bir bilgi paylaşayım sizle. Ne yapayım yani şeylerde geçiyor, arşivlerde. Duyun anlayın yani de meselenin ehemmiyetini. Osmanlı'da Allahu alem belki bin altı yüzlü yıllar olabilir ya da bin beş yüzlü yıllar. Bir gelini, bir hanım kızı iki tane eşkıya dağa kaldırmışlar. İsmet eteğini kirletmişler. Allah korusun. Yani e, kötü fiil teşebbüs etmişler. Verilen cezaya bakın şimdi, dikkat edin. Arşivlerde var. Kadı Efendi fetva vermiş. Padişah da fermanı tasdik etti. Şey, fetvayı fermana çevirmiş, tasdik etmiş. Demiş ki o kadını, o hanım kızı zorla kaçırıp dağda, efendim söyleyeyim, ismet eteğini kirletmişler. İki tane zalimin her ikisinin de diyor, her ikisinin de bu cürmü yaptıkları için tenasül uzvunun kesilmesine hükmedilmiştir. Ondan sonra kayıtlara giren hiçbir tecavüz hadisesi yok.
Bizim sıkıntımız şu şu an, medeni hukukta ve benzeri hukukta. Yapılan bütün suçların karşılığı aynı. Adam banka, bankayı hortumluyor, hapis. Adam öldürüyor, hapis. Talas'ta kaç çocuğu öldürdü?
Üç.
Hapis. Hem de canice. Irza geçiyor, hapis. Devlet devlete karşı hainlik yapıyor, hapis. Hep hapis, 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 hapis. Standart suç. Oysa ki şu an Avrupa'da bile, Amerika'da ölüm cezası gaz odaları var. Gaz odaları. Adam atıyor ya, gaz odasında ölüyor. Ama bak bakayım arkasından başka bir cani ortaya çıkıp o işi yapabiliyor mu? Bak Avrupa şu an bunu uyguluyor. Ya size soruyorum. Doktora gitti. Arkadaş ayağın kangren oldu dedi. Aman aman doktor bey ayağımı kesme. Doktor cani değil ki, doktor senin canını düşünüyor. Yoksa o kangren bütün vücudu saracak. O kanser üreten hücrelerin bütün vücudu sarıp adamı kabre sokmaması için toplumun da içinde bazı böyle kangren olmuş kanserli hücreler var. Kanserli adamlar var. Ahlakı kanserli. Adam zararlı. Tırnağından saçına zarar. E ne yapmak lazım? Tabi bunları temizlemek lazım. Geçen derste size anlatmıştım. İstanbul'da iki hırsız konuşuyormuş. Ulan Memo diyormuş. Bu kış çok sert geçecek. Öyle meteoroloji bilgileri öyle diyor demiş. Üzülme Haso diyormuş ya. Ben baktım diyormuş ceza hukukuna. Üç aylık bir suç buldum, işler yatarız diyormuş. Ekmek elden su gölden diyormuş. Ne dert ediyorsun diyormuş. Verilen cezai müeyyidenin yaptırıcı gücü olursa cezadır. Yoksa ceza değildir. Askeriyeden bir abimiz Cuma'ya gelmiş. Hoca efendi de kürsüde İslam'da canın, malın korunması için Mevlamızın bize düşkünlüğünün alametidir kısas ya. Bakın Osmanlı tarihine altı yüz yıllık efendim söyleyeyim yönetimde el kesmenin, recmin parmakla sayılacak kadar az örnekleri var. Niye? Bir kere yapılmış, elli sene tesiri gitmiş. Niye? Görüyor adam. Medya kamuoyundan izliyor onu. Şimdiki televizyon yok ama açıktan yapılıyor bu işler. Ve özel ferman yayınlanıyor. Herkes büyüğü küçüğü gelip izliyor. Onun şuur altında oluşturduğu etkiyi bir düşünsenize. Kim teşebbüs edebilir? Size soruyorum ya. Kim teşebbüs edebilir? Gelmiş cami Hoca Efendi demiş. Kim bir Müslümanın malını çalarsa, ama nasıl mal? altı yedi şart var. Bunları duydunuz mu? Habire o İslam'a kör medya bugüne kadar iyileri tenzih ederim.
Haşa. Şeriat deyince milletin aklına el kesmek, kelle kesmek getirdi. Haşa. Şeriat güzel ahlak. Güzel ahlaktır. Ana babayı saymaktır. Şeriat zekat vermektir. Şeriat namaz kılmaktır. Şeriat selam vermektir. Şeriat gusül abdesti almaktır. Şeriat aldatmamaktır. Şeriat dürüst olmaktır. Şeriat sözünde durmaktır. Şeriat bunlardır ya. Sıkıntı şu. Tanzanya'da ormanda yaşayan bir millet düşünün. Türkiye'yi hiç duymamışlar. Diyorlar ki Türkiye'yi bilir misin? Yok, o ne demek diyor. Önüne bir albüm getirmişler Türkiye'yi tanıtan. Dikkat edin lütfen. Bu misal işinize çok yarar. Türkiye'yi tanıtıyor güya adam. Art niyeti var Türkiye'ye, düşmanlığı var hainin vatana. Türkiye'yi tanıtırken hapishanelerini göstererek başlıyor. E tipi cezaevi, efendim söyleyeyim ağır cezaevi. Adam ne zanneder Türkiye deyince? Cezaevlerinin dolu olduğu bir ülke zanneder. Doğru mu? Oysa ki efendi her ülkenin cezaevi yok mu? Şimdi bir dini şeriat deyince sen canilere, zalimlere, zorbalara, din, millet, ırz düşmanlarına verilen cezanın, verilen cezayı göstererek din anlatırsan e tabi adamın, gencin, neslin aklına ne gelecek? O gelecek. Şeriat demek adam akıllı, tertemiz yaşamak demek ya. Eline, diline, beline sahip olmak demek. Ha, sahip olmayana da haddini bildirmek demek. Altı şart sayıyorum. Bir, çaldığı şey diyor on dirhemden fazla olacak. Yani Adana'da iki üç çocuk baklava çaldılar, bilmem kaç ay hapse düştüler. Öbür tarafta adam bankayı hortumladı. Milleti aldattı gitti. Bir ay hapis yatmadı. Bu mu adalet? Diyor ki çaldığı şey değerli olacak. Mesela beş yüz milyondan aşağı ise çaldığı şey elini kesmiyor İslam. İki, çaldığı şey korunmuş olacak. Sen kapıyı kilitlemedin, çektin gittin. E, hırsızı tahrik ettin. Diyor ki o malı çalınan adama arkadaş alarm döşedin mi kuyumcuysa? Döşemedim. O zaman elini kesmiyorum. Niye? E, malına sahip olaydın, korusaydın. Üç, çaldığı şeyde adamın hakkı olmayacak. Ne gibi? Adam bir iş yerinde çalışmış, patron maaşını az vermiş ya da vermemiş. O da canına tak etmiş, iş yerinde bir makineyi çalmış götürmüş. İslam mahkemesi diyor ki arkadaş bu senin işçinmiş. Verilen kayıtlar onu, evet bu adamın o işte hakkı var. Onun için ceza veririz ama elini kesmeyiz. Ödettiririz çaldığı şey ama elini kesmeyiz. Niye? Çünkü o işte adamın hakkı var. E, vermemişsin maaşını. Bak bak. Bunları duydunuz mu hiç? Şu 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 şartlarla olur. Başka şart. Adam Efendime söyleyeyim. Bu işi yapınca açlığından, kuraklıktan, yokluktan, yoksulluktan yapmamış olacak. Adam gitmiş, girmiş pastaneye, ne var ne yok toplamış götürmüş. Ama bakıyorsun ki adamın evi barkı hakikaten perişan ya. İslam mahkemesi bunun eli kesilmez. Niye? Adam acıkmıyor. Aç aç. Açın eli kesilir mi ya? Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında bir kıtlık oluyor. O sene hırsızlık yapan hiçbirinin elini kesmiyor. Niye? Kıtlık var diyor ya. Ha, bu hırsızlık yapmak caiz manasında değil. Efendiler size bir şey söyleyeyim. Anne çocuğunu dövdüğü zaman bir kimse gidip de ya bu anne çok zorba, çok zalim, bunu mahkemeye şikayet edelim diyebilir mi? Bir anne çocuğuna vurunca merhametinden mi vurur yoksa garazından mı vurur? Şimdi Allahu Teala'nın kullarına garaz olabilir mi ya? Bütün analara şefkati dağıtan Allah bizim terbiye olmamız için bunları getirmiş işte. Tamam. Konu nereden nereye geldi bilmiyorum. Meslen oraya gitti ama bunda da bir hikmet vardır. Demek ki bir ihtiyaç vardı. Nereden nereye gittik? Efendim, bugün mesleri bitiremeyeceğiz. Bir konuyu daha paylaşayım o zaman. Bugün de burada kalsın. Yarın bitiririz inşallah. Hocam diyor, İza in kânel huffe huffu zâ harqin hel yecûzul mes'u aleyh. Benim mes delinmiş diyor hocam. Mest. Ayağımın giydiği mest delinmiş. Buna meshetmem caiz midir? Ne kadar delikten dolayı mest mest olmaz. Diyor ki dikkat edin. Şimdi şu mest olduğunu düşünün. Bu meslin üzerinde eğer şu küçük ayak parmağım var ya, küçük ayak parmağımın geniş üç parmak kadar, üç parmak delik. İşte o da ne kadar? Bu parmak bir, iki, üç. Şöyle bir şey herhalde. Bir meste herhangi bir yerinde yahut da bir orada, bir burada, bir şurada. Bunların toplamı üç parmak kadar delikse o mest olmaz da. Onu tikmek lazım. Ama bir parmak delik var olur. Küçük bir delik var olur. Hocam ön tarafta yırtık var diyorsan üç parmak gözükecek. Üç parmak. Ama tek meste, iki meste değil. Bunda üç parmak, onda da üç parmak olursa gözükecek. Eğer bu kadar yırtık varsa o mest mest olmaz. Hocam benim mest var ama mestin içine su kaçtı. O zaman o mest olmaz. Bu kadar su kaçtı. Ya da öyle mest ki o kadar basit ki su değdiği zaman hem içi, içine çekiyorsa o da mest olmaz. Hanefilerde mestin şartları biraz ağır. Diyor ki hatta buradan not almışım. Giyilen mest diyor bir fersah yani dört bin dört yüz kırk dört metre. Yani takriben dört buçuk kilometre yol gidebilecek, yürüyebilecek. Bu ince mesler var ya, çorap mesler. Bunu benim hocam sırf denemek için bir sıfır almış, dört buçuk beş kilometre yürümüş, gidiyor diyor, yani dayanıyor diyor. O çorap mesler dayanıyor.
Dayanıyor çorap mesela. Tabi bu manada da kaliteyi her zaman tercih etmek lazım, dayanıklı olmasını. Çorap, e, mesteki yırtık da eğer üç parmak kadar olursa meste manidir diyor alimlerimiz. Şimdi, bir de mesti nasıl vereceğiz? Onu da göstereyim. Meste üç parmak. Suya değdirdik. Üç parmak. Şu ayak uçlarından yukarıya doğru çekiyoruz. Mestin altına yanına vermek sünnet değildir. Sadece benim üstüne meshetmek. Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki muhakkak yani bu din aklı ve kalbi tatmin ediyor ama dinde her meseleyi mantıkla, akılla halledemezsiniz. Akılsız din olmaz da ama din aklın ve mantığın mahkumu değil. Eğer dinde her şey akılla mantıkla halledilseydi diyor, ben meslimin üstünü değil altını meshederdim. Çünkü altı daha çok kirleniyor. Hı? Ama Resulullah üstünü meshetti, biz de üstünü meshederiz. Hani adam diyor ya, benim aklıma yatmadı. Aklına yatmadı ama Allah böyle emrediyor. Senin aklın her şeyi anlayamıyor ki. Senin aklın her şeyi anlasaydı bu duruma gelmezdi. Bu duruma gelmezdi. Teslim olmak lazım. Meslinde üstüne meshediyoruz. Islatılmış bir eli bir yere değdirmeden de böyle yapıyoruz. Yani sağ ayağı sağ elle, sol ayağı da sol elle diyor alimlerimiz. Meshediyoruz. Bazıları soruyor hocam diyor, meslimle tuvalete girdiğim için bir şey sıçrama ihtimali olabilir diye meslimi yaptığım sağ solunu siliyorum. Güzeldir. Peki bir şey daha söyleyeyim. Hocam elimle değil de temiz bir süngeri suya tuttum. Onunla meslimin üzerini sildim. Mest oldu mu? Mesle mes oldu mu? Oldu ama mekruh oldu. Niye? Sünnete muhalefet oldu. Sünnette elle meshetmek var. Süngerle değil. Süngerle meshetmek değil. Elle meshetmek. Peki bununla kifayet edelim bugünlük. Allahu Teala bize faydalı ilim versin. Akıbetimizi hayır etsin. Bu fıkıh ilmi çok önemli efendiler. Fıkıh çünkü hayatla iç içe. Bunu bilmezse adam farzı, vacip, sünneti, müstahabı, müfsidi, helali haram birbirine karıştırır. Bir Müslümanın erkek kadın olsun, buluğ çağına ermiş her Müslümanın ilmi halini öğrenmesi farz-ı ayındır. Onun için Allahu Teala bize şu mükellef olduğumuz ilimleri öğrenmeyi, öğretmeyi kolay etsin ve bizden de kabul etsin inşallah. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk. Lillahi Teala'l Fatiha.